Malum Kahramanmaraş asrın felaketini yaşadı. Bu felaketten de en çok tabii ki bizim şehir merkezindeki ve çevre mahallelerdeki esnaflarımız çok büyük zor durumdalar. Sağ olsun Büyükşehir Belediye'miz AFAD işbirliğiyle konteyner iş yerleri yaptılar. Tabii o gün için belki acil olan buydu. Onu yaptılar ama malum gazetenizde de yayınlandığı üzere İslahiye'de daha nezih, daha biraz ebatı büyük, daha kışa dayanıklı çelik üzerine prefabrik iş yerleri yapıldı. Gönül isterdi ki onun Maraş'ta da aynısının yapılmasıydı. Benim buradan yetkililerden, esnaflardan aldığım bilgi ve istekleri doğrultusunda kış ayları yaklaştığı için konteynerlerin ön sundurmaları sadece bir bez parçasıyla bir şey verilmiş. Yarın bir gün olabilecek yağmurda, yaşta, karda bunlar esnaflarımıza çok büyük zararlar verir. Onun için yetkililerin uygun görmesi halinde bunların önüne güzel bir sundurmanın yapılmasını esnaflar talep ediyor. En çok bize gelen esnaflardaki soru. Bir de bu Trabzon Müftülük karşısındaki konteynerlerin iki konteyner arasında boş bir alan var. O gün siz de yine gazetenizde yayınladınız. Buradan belediye başkanımızdan hasreten esnafların ricasını iletiyorum. Cumartesi sebze pazarının buraya semt pazarının kaydırılmasını çok istiyorlar. Çünkü burada bir nüfus kalmadı. Hani her yer yıkık olduğu için onun için biraz da bu pazar insanları buraya alışverişe getirmeye biraz daha sanki elverişli olacak. Çünkü buralara sadece şehir merkezinde esnaflık yapanlar yerleştirildi. Bugün çocuk bahçesinde atıyorum Serintepe'de Orman Baş Müdürlüğü'nün orada yıkılan yerlerin esnaflara şu ana kadar daha bir konteyner verilmedi. İnşallah müsait zamanlarda onlara da bir yer yaparlarsa kendilerinden minnettar olacağız. Kahramanmaraş halkından da şu istirham ediyorum. 2023-2024 öğretim yılı, eğitim ve öğretim yılı. Buradan Kahramanmaraşlı velilere sesleniyorum. Lütfen bu okul döneminde alışverişlerinizi yerel esnaflardan yapın. En çok şu anda sizlere bunun ihtiyacı var. Bu esnaflarımızı lütfen ama lütfen yardımcı olalım. Yerelden alışveriş yapalım. Esnaf lambası yanarsa Maraş'ımızın da lambası yanar. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Manşet Gazetesi'ne bu duyarlılığından dolayı tüm çalışanlarına teşekkür ve saygılarımı iletiyorum.
Ali Güler, Kahramanmaraş'ta Sarıgül mağazası iş yeri sahibiyim. İş yerimiz ağır hasarlı olduğundan dolayı da işte bize bu konteynerleri verdiler. Konteynerdeki sıkıntımız işte bilindiği gibi bu öndeki yaptıkları sundurmalar ve içerisinde akmalar oluşuyor. Yani geçenki yağmurlarda hem içeride hem dışarıda bayağı bir perişan olduk. Bunun bir an önce yapılmasını istiyoruz. Bunların haricinde yetkililerden çarşımız için daha hareketli bir şekilde hareket katması için işte bu iş yerleri yapılacak inşaatlar bir an önce başlanmasını istiyoruz.
Yani bu konteynerde ne kadar süre kalabileceğiz? Bunlar hakkında bir bilgimiz yok. En son mesela bizden şey istediler. Arkadaş ilk girişte bir sözleşme yapmıştık. İkinci kez bir sözleşme daha istediler. 1200 küsür lira. Biz zaten günlük akşama kadar ya bir veya iki tane müşteriye giriyor. Yaptığımız iş ortada. 1200 küsür, 1200'ün üzerinde bir ücret istediler. Hala ben daha aboneyi almadım. Çünkü günlük yaptığımız iş belli. Yani bir veya iki tane müşteri girip çıkıyor. Başka da diyeceklerim bir şey yok ama yani yetkililerden bir an önce bunlara bir çözüm bulmalarını istiyoruz. Özellikle bu arkadaşı bir görüşsünler. Bir de bu çatı olayını. Hem içerisi konteynerlerin hem dışarıda akmalar oluyor. Bunlara bir an önce bir çözüm yapmalarını istiyoruz. Dışarıda tabii ki mecburen yani çünkü benim iş yerim daha önceki iş yerim 400 metrekare yerdi. 21 metrekare yere sığmak zorunda kaldık. Tabii yağışta önümüz kış. Yani ne yapabiliriz? Ne yapacağız? Onu düşünüyoruz şu an. Yani yetkililerden bir an önce bunlara bir çözüm bulmalarını istiyoruz.